Sorularla devam edeceğiz. Namazlarda bazen sesli bazen sessiz okuyor. Mesela cemaatle namaz kılıyoruz. Sabah namazında sesli okuyor imam. İşte öğle namazında yine sessiz, ikindi sessiz, akşam sesli, yatsı sesli. Bunun bir açıklaması var mı? Neden böyledir Mürebbi Sahip?
Efendim ibadetlerde asıl olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın vahiyinden nasıl anladıysa, nasıl uyguladıysa öyle biz yapacağız. Asıl olan budur. Ama tabii ki Allahu Teala'nın hiçbir emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir sünneti hikmetsiz olamaz. Tamam, onlar mutlaka hikmet vardır içinde. Biz o hikmete varamamış olabiliriz, onu anlamamış olabiliriz ama bunun mesela bir hikmeti. İslam dini aslında bir fıtrat dinidir. Bir doğada nasılsa o şekilde onunla beraber müminlerin de davranmasını istiyorsa doğadaki manzara nasılsa, mesela doğadaki manzara nedir? Sabah her taraf bakıyorsun kainatı cıvıl cıvıl efendim. Kuşlar ötüyor efendim, hayvanlarsa vesaire böyle, böyle güzel cıvıl cıvıl böyle kainat. Onun için sabah namaz vakti sanki siz de kainat ile beraber Rabbinin o kainatta tabi Allah-u Teala diyor ki onlar Allah'a hamd ediyorlar, tamam mı? Böyle onlarla beraber müminler de yüksek sesle, nasıl ki onlar yüksek sesle hamd ediyorsa müminler de namaz içinde yüksek sesle Rablerini hamd ediyorlar, ona yalvarıyorlar. Sonra işte gündüz vakti bakıyoruz ki bütün kainat sessiz. Herkes kendi işiyle dalmış ve sessiz her şey yapıyor. O şekilde ne diyeyim yok, ne diyordu ona, şenlik mi desem, yani o şekilde yok. Öyle sabah vakti gibi değil o. Bir sessizlik hakimdir. Herkes sessizce kendi işine dalmıştır. Onun için mümin de namaz kılıyor, öğle namaz, ikindi namaz ve kainatın sessizce kendi işine daldığı gibi o da o şekilde sessizce ne diyeyim, kendi işini yapıyor, ibadetini yapıyor. Ama biz akşam vakti tekrar bak görüyoruz ki tekrar kainat cıvıl cıvıl efendim. Böyle güzel güzel efendim sanki şarkı söylüyormuş gibi, Allah'a hamd ediyormuş gibi böyle kuşlar değil, böyle bir gürültü var, böyle güzel bir gürültü, bir hamd, Allah'a hamd ediyorlar, böyle bir hamd nağmelerini söylüyorlar. Ve müminler de onun için akşam ve yats namazlarında kainatın sanki o manzarasına uyarak yüksek sesle Rablerini hamd ediyorlar, ona yalvarıyorlar ve vesaire ve bu şekilde. Kaldı efendim, birisi diyebilir ki ya o zaman cuma öğle vakti, niye cuma vaktinde de yüksek sesle Kur'an okunuyor veya Allahu Teala'ya hamd ediliyor, Fatiha suresi okunuyor falan diye namaz içinde. Çünkü biz biliyoruz ki özel günler kainat içinde özel günler kutlanırken ister o öğle vakti olsun ister ikindi vaktinde olsun o da bir gürültü olur, yüksek vakitte olur.
Cıvıl cıvıldır, evet.
Aynen onun gibi Cuma günü de çünkü özel bir gündür, bayram özel bir gündür. O öyle rast lansa bile ve rast gelse bile o yüksek sesle orada tilavet edilir, hamd edilir, Rabbine yalvarılır efendim. Kısacası bu şekilde efendim.
Evet, son 4 dakikaya girdik.